Merhaba canlar, selamünaleyküm herkese. Yeni kuşlar getirdim. İnşallah beğenirsiniz. Bakın şu çift tepe maviyle başlayayım. Kuşun uçarı oynarı var. Bir saate yakın uçtuğunu söylüyorlar. Makine gibidir abiler. Makine gibidir. Çift tepe mavi. Bir erkek. Ondan sonra buraya iki tane hemen dişileri atayım şunlara. Dumanlarımız dişi. Şu perçemli dumanlı bakın dişi. Dişi, güzel dişi, çok güzel dişi. Çirkin kraliçe. Yine buradaki dumanlımız da dişi. Bu da oyunlu. Bu da lastik top. Bu da lastik top. 3. Bakın bu da lastik top. 3. Beyaz erkek eşe kızmış, arada sırada oynar. Arada sırada oynar. Bu da oyunlu. Arada sırada oynar. Çok fena eşe kızmış. 4. Ondan sonra bu ikisi de erkek. Önümdeki erkekler bunlar. Bu dumanlı erkek. 5. İbikli mavi erkek yine. Ayna kuyruk. 6. Ya bu kuşlardan abiler 4-5 tanesi oyunlu. Onlara dişi atalım. 4 erkek 2 dişi var orada. Şu iki güzel dişi atalım onlara. Çakmaklıyla, kara çakmaklıyla miski atalım. 8. 8. Şu anda eşit. 4 erkek 4 dişi. Şunlara yuva kızdıran şu kuşları atalım bakın. Arap erkek ön perçem. 9. Eş aldığı çakmaklı dişi atalım. 10. 10.
10. Alın, kutu boş gitmesin. Şu tepelileri atalım. Erkektir çakmakla. 11. Şu miski arka tepeyi de bunlar ikisinde takım yapabilirsiniz. Bu da dişiye benzer. Aynen. Aynen bu da dişi. Çatalı falan açık. Miski dişi. 12 tane kuş abiler. Hepsi 1000 lira. Para değil. İnan ki para değil. Bunların hepsi sadece 1000 lira. Burada kuşlar. Of. Sunarken, kuşları sunarken yoruldum. Bey 6 dişi 6 erkek. Dişi sorunu da yok, erkek sorunu da yok. Alın. Mis gibi, cillop gibi kuşlar. Hiçbirinde en ufak sağlık sorunu yok. Hiçbirinde en ufak sağlık sorunu yok. Nerede sizi bekliyor? Burada sizi bekliyorlar. Bu dişimiz de oyunlu dedik. Bu zaten erkek mavimiz efsane. Bir saat uçarı var dedik. Burada sizi bekliyorlar abiler. Videoları lütfen beğenelim. Her gün yeni kuşlar, her gün yeni bir kadro. İnanın kolay değil. Alan abime, kardeşime şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Kuşlar benden çıktı. Bundan sonrası sizde. Bakın dediğim gibi işlerinde çok hoş kuşlar var. Çok kuşlar, bak şu çakmaklı, kara çakmaklı dişinin güzelliğine bakın. O Arap'la eş tutmuştu o, değil mi? Dumanlı dişiler, bakın dumanlı dişilerimiz efsane. İkisi de oyunlu. Yine çakmaklı, ibikli dişi güzel. Arka tepe miski dişi güzel. Çok güzel kuşlar var abiler. Çok güzel kuşlar var. Alın değerlendirin.